Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farmland oynayacağız. Ben bir kesip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu biziz. Ama arkadaşlar ben normalde erkektim. Bir tane paket açtım. Karakter paketi elmasla. Ve ben artık bir kız oldum oyunda. Wi-Fi'yi kapatalım. Reklam çıkmasın. Biraz çok gittim. Şu ambarları alacağız. Seviye veya yükseltme. Bıı. Yapmayacağım öyle. Bunları buraya sat. Buradan yirmi k para topladık. Buradan da on altı k para topladık. Şu kirazları bir alalım. Böyle videolar için arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni kanalımda biraz daha gelişeceğiz. Daha yeni açtım. Ben eskiden YouTuber'dım arkadaşlar. Bir sürü şeyler yapıyordum. Bir sürü de abonem vardı. iki yüz, iki yüz abonem vardı. İşte. O zamanlar çok iyiydi. Ama artık annem oturumu kapatmış yanlışlıkla. O yüzden o kanalımız yok artık. Üzülüyorum. <laughs> Ama şimdi yenisi olduğu için pek bir şey demeyeceğim. Şimdi bunları satalım. Bugün iki video birden attım. Bir bugün. Aman işte bugün bir tane, yarın bir tane atacağım. Ya ben hep yanlış söyledim. Bugün zaten attım ya. Bugün attım. Yarın da atacağım. İki, bu ikinci attığım video.
Gidelim şuralardan bir şey alalım. Çalışanlarımız da var. F L M L N'de uyanma vakti var. Çok verdim oraya. Biz bununla kavga ediyoruz arkadaşlar. Bu geliyor arada. Ben bunu arada bir böyle vuruyorum. Ya bakıyorum dayı dayı. Neyse balık tutalım şuradan. Yeşil geldi. Sarı balık bu arada çok nadir. O yüzden hep yani sarı balık çok az geliyor. Bana hiç gelmedi. Şöyle ineğimizi sağlıyoruz. Bütün envanterim bir K ediyormuş. Bütün envanterimi sattığımda. Evet. Şurayı biraz şey yapalım. Şöyle karpuzlarımız. Şuraya şöyle, şöyle sattık. Böyle yerler var arkadaşlar. Buraları da alacağız. Böyle.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve videoyu bitireceğim burada. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.